Evet değerli spor severler. Beşiktaş'la devam ediyorum. Ve başlığım şu. Kartal uçmayı unuttu. Beşiktaş 2 hafta üst üste yenildi. Konya'da 4-7, İstanbul'da Gençlerbirliği'ne 1-0 yenildi. Bunun sorumlusunu başka yerlerde aramayın. Bu sorumlu doğrudan kulübü bu hale düşüren önceki başkan Fikret Orman'dır. İyi işler yaptı, stadı yaptı, emeğini verdi ama bugünün sorgulamasını ta Fikret Orman'ın başkanlığı zamanına götürmek lazım. Kimse Ahmet Nur Çebi ve Sergen Yalçın'a kabahat bulmasın. Enkaz devraldılar. Evet, evet, evet. Enkaz devraldılar. Ancak onlar da vallahi biz bilmiyorduk demesinler. Bile bile göreve geldiler. Nur Çebi başkan oldu. Beşiktaş'ın evladı Sergen de kulübün halini bile bile takımın başına geçti. Beşiktaş 4. hafta sonunda ligde 4 puanla 13. sırada kaldı. Kötü bir durum ama yapacak bir şey yok. Maçın hakemi Mete Kalkavan ve ekibi iyi bir yönetim gösterdi. Hatasızdılar. Beşiktaş sahasında Gençlerbirliği'ni yenemedi, üstelik yenildi. Görev taraftara düşüyor. Çarşı dayanacak, takımını desteklemeye devam edecek, suçlu aramayacak. Sabırla koruk helva, dut yaprağından atlas olur diyecek, sabredecek. Yok, başka çare yok. Yol uzun. Gençlerbirliği Brezilyalı Türk Mert Nobre hocaya emanet edilmiş. Genç hocanın da eline taş gibi takım vermişler. Hayır, ruhuna rahmet İlhan Cavcav'ın. O da öyle yapar. Gençler golü erken buldu. 8'de Stanko attı, takım üstüne yattı. Ara sıra da kafa kaldırdı. Ama ikinciyi bir türlü bulamadı. Oyun disiplini, fizik güç ve takım kurgusu Beşiktaş'ı İstanbul'da yenmeye yetti. Helal olsun Gençlerbirliği'ne. Beşiktaş'ta ise elle tutulur 3 oyuncu vardı. Josef, Atiba, biraz da tek ayaklı solak Gökhan Töre. Gerisini koy sepete. Abubakar kıvamsız. Belli, sarsak. Necip mekansız. Yerini yadırgıyor. Montero uyumsuz. Çok yeni. Dorukhan resmen hayal kırıklığı. Boyd tıfıl delikanlı. Hal böyleyse Beşiktaş'ın Gençlerbirliği'ni yenmesi çok. Transfer de bu gece bitiyor. Alacağız da vereceğiz de şu bu da bekliyoruz daha. Bu gece bitiyor. Beşiktaş'a en az 5 oyuncu lazım. Alınır mı? Sanmıyorum. O zaman iş başa düşüyor. Başta Sergen Yalçın. Eldeki mevcutlardan iyi bir takım yaratacak. Zamana ihtiyacı var. Nasıl yaratacak? Bal gibi yaratacak. İşte bu kez Sergen'in eli mecbur kumar oynayacak. Şapkadan tavşan çıkaracak. Serçeden kartal yaratacak. Kolay gelsin Sergen Yalçın. Beşiktaş'ın sana güvenmekten başka çaresi yok. Bizlerin de sana destek vermesi lazım. Yolun açık olsun.